Merhabalar, ben Hülya Eda Kıranşal, Ankara Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda milli tekvandocuyum. Bugün Sayın Dekanım Semiha Tuncer hocamla beraberiz. Spor... Aa, gene yanlış yapıyorum.
Ankara Üniversitesi büyükten küçüğe git.
<laughs> Merhabalar hocam, nasılsınız?
Merhabalar, iyi Eda'cığım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Hocam, bu sene sınava giren ve tercih yapmak isteyen öğrenciler neden Ankara Üniversitesi'ni tercih etmeliler?
Çok güzel bir soru. Ama ben sana bir soru sorayım bundan önce. 3 sene önce sen bizi niçin tercih etmiştin bir şampiyon olarak, milli sporcu olarak?
Sorunuz için çok teşekkür ederim hocam. Öncelikle Cumhuriyetimizin ilk üniversitesi olan Ankara Üniversitesi de öğrenci olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Ankara Üniversitesi Türkiye'nin köklü üniversitelerinden biri olması tercih sebebimdi. Akabinde üniversiteye başladıktan sonra kararımın doğru olduğunu farkına vardım. Akademik ve idari anlamda çok değerli hocalara sahibiz. Çok başarılı hocalara sahibiz. Hocalarımız gerek akademik gerekse spor anlamında çok başarılılar. Hocalarımızın sporun içinden gelmesi bizim için çok değerli ve anlamlı. Çünkü onların engin tecrübelerinden faydalanabiliyoruz hocam. Ayrıca buna fırsat vermeniz de, sürekli bize kapınızın açık olması da çok değerli bizim için. Sürekli bir ihtiyacımız ve problemimiz olduğunda sağlıklı bir şekilde iletişime geçebiliyoruz ve çözüm bulabiliyoruz. Bu sebeple Ankara Üniversitesi öğrencisi olmaktan mutluluk duyuyorum. Tesis anlamında ve fakülte anlamında da çok yeterliyiz. Spor salonlarımız, atletizm sahamız, yüzme salonumuz, jimnastik salonumuz, bu ve buna benzer birçok imkana sahibiz. Ayrıca okul dışında da yaz tatilleri için yaz tesislerimiz, kayak tesislerimiz, yüzme havuzumuz bulunmakta. Bu yüzden Ankara Üniversitesi öğrencisi olmaktan mutluyum.
Teşekkür ederiz Eda'cığım. Çok güzel özetledin. Ben de senin söylediklerini farklı bir boyutla açıklamaya çalışayım. Tabii Ankara Üniversitesi çok büyük bir çınar ve tüm fakültelerde bu çınarın bir en önemli dalları. Spor Bilimleri Fakültesi de büyük çınarın güzel bir dalı olmakla birlikte ülkemizdeki spor bilimleri fakülteleri arasında en önemli fakültelerden birisi. Bize en önemli fakülte yapan üç temel özellik var. Eğitim, araştırma ve topluma katkı. Eğitim boyutunda senin de söylediğin gibi hocaların hocası bizde. Birçok öğrencilerimiz bizden mezun oldular. Hem alanda öğretmen, spor yöneticisi ve antrenör olarak çalışıyorlar. Sporun kitlelere yaygınlaştırmasını sağlıyorlar. Hem de lisansüstü programlarımızla ülkemizin birçok bölgesindeki spor bilimleri fakültelerine akademisyenler yetiştiriyoruz. Ben hep öğrencilerime söylüyorum. Hocalarla da çalışabilirsiniz, hocaların hocalarıyla da çalışabilirsiniz. Dolayısıyla akredite lisans programlarımızla, kaliteli alanda yetişmiş hocalarla Ve ulusal, uluslararası programlarla, Erasmus gibi uluslararası değişim programlarıyla bizler sizlere her türlü eğitimi en üst noktada vermeye çalışıyoruz. Eğitimde erişilebilirlik, mekanda erişilebilirlikle öğrencilerimizi kucaklıyoruz. Dolayısıyla eğitimi en üst kalitede vermeye çalışıyoruz. Bir ikincisi araştırma. Üniversitemizin laboratuvarlarından, fakültemizin laboratuvarlarından yararlanarak her türlü araştırma ve geliştirme faaliyetlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu da sporun performans boyutunda sizlere çok büyük kazanımlar sağlıyor. Ve üniversitemizin tüm o birimleriyle birlikte büyük bir sinerji oluşturuyor. Ve Ankara Üniversitesi her zaman topluma hizmet etmeyi ön planda tutan Sayın Rektörümüz Necdet Ünüvar'la birlikte bunu daha da güçlendiren bir yapıya geldi. Biz üniversitelerin sadece eğitim ve araştırma yapmasıyla kalmıyoruz. Bulunduğumuz bölgeden başlayarak özelden genele yayılan bir toplumsal katkı sorumluluklarımız var. Bu noktada her türlü projelere ev sahipliği yapıyoruz, destekler veriyoruz. Çünkü sadece eğitim vermekle değil, aynı zamanda bulunduğunuz bölgeyi kalkındırmakla, onlara bir vizyon çizmekle, oradaki halkın ihtiyacına cevap vermek de üniversitelerin en önemli görevlerinden birisi. Topluma hizmet edebilmek. O yüzden bizi tercih edecek öğrencilerimiz bilmeliler ki akredite lisans programlarıyla ve iyi yetişmiş hocalarla, hocaların hocalarıyla eğitim alacaklar. Her türlü araştırma ve geliştirme faaliyetlerinin içerisinde olacaklar. Ulusal, uluslararası öğrenci değişim programlarına katılabilecekler. Senin de çok güzel izah ettiğin gibi Ilgaz'da kış tesisimiz, Didim'de Örsem yaz tesislerimiz, öğrencilerimizin imkanları ve bu arada yine sevgili rektörümüzün, sayın rektörümüzün bize vermiş olduğu, spora vermiş olduğu önemli. Üniversitemize biz bir ilki başlattık. Aslında spor bilimleri fakülteleri arasında bir ilki başlattık. Biliyorsun hep ilk 500'e girenlere en güzel burslar verilir üniversite sınavı sonucunda. Ve hem bizim hem rektör hocamızın spora ve yeteneğe vermiş olduğu değerle üniversitemize yetenekle alınan tüm bölümlerde de ilk 3 sırada yerleşen öğrencilerimize tıpkı üniversitemizin ilk 500'de giren öğrencilerine tanınan ücretsiz yurt, Ilgaz ve Örsem tesislerinde tatil gibi birçok olanakları sunuyoruz. Bu da aslında fakültemizin ve üniversitemizin hem spora hem sporcuya ne kadar büyük önem verdiğinin bir göstergesi. Belki başarılı sporcularımızın hep yanındayız. Çünkü onlar da bizim yüzümüzü ağartıyorlar her noktada. Sen de öyle çok başarılı bir milli tekvandocusun. Biz de sizin gibi öğrencilerimiz olduğunda daha da mutlu oluyoruz. O yüzden diyorum ki gençlerimize Ankara Üniversitesi sizi bekliyor. Ankara Üniversitesi ile olun. Kökleri geçmişe ama geleceği ufka dayalı güzel bir üniversitede hep beraber eğitimimizi sürdürelim diyorum.
Bu değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederim hocam. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Ankara Üniversitesi öğrencisi olmak ayrıcalık.
Kesinlikle diyebiliriz. Ankara Üniversitesi öğrencisi olmak ayrıcalıktır.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
EnİyisiAnkaraÜniversitesi, EnİyisiSporBilimleriFakültesi.
EnİyisiAnkaraÜniversitesi, EnİyisiAnkaraÜniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi.